Bunu çok giydik aşkım artık.
Ye. Yenisini vereyim.
Tabii aa, onu sen pijama yerine koymuyorsun herhalde Şule'ciğim.
Ama yok, bu, bu özel olduğu için astım Dilan Hanım, böyle şey mi olur ya? Bu özel.
Aa.
Özel ve güzel.
Hmm.
<laughs>
Bunu giyip nereye gideceğiz Şule? Şey, e, sabah kahvaltısı.
Değil mi? Evet.
Sabah bir kahvaltı yapacağız.
Tam. Evet.
Yalımızın başında. <laughs> Bak bu bana Sıla'nın hediyesi. Bu arada bunu çok soruyorsunuz ya, bu da Victoria's Secret'tan almıştım. Ondan sonra bunlar da öyle. Bu çamaşır sulu pijamam. Bu da öyle. Bu da Victoria's Secret. Bunu Trendyol'dan almıştım. Bunu da yine Trendyol'dan bayağı önce almıştım. Pente'den. Bunları da bayağı önce aldım. Bunu yeni aldım aşkım.
Evet, bunu giymezseniz olmazsa olmaz bunu
Bunu bir giyeyim.
Bright like a diamond, shine bright like a diamond, shining bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond, shine bright like a diamond, shining bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Palms rise to the universe as we moonshine and Molly. Feel the warmth, we'll never die.
Ruj koyacağım seni.
Hı hı.
Ruj.
Yok ben sürmeyeceğim.
Sansüresin. Çok.
Bir, bir öpücük atar mısın kameraya? Ama büyük at. Teyzelerim.
Ben sana ruj koyacağım.
Sizi çok seviyoruz.
Bak ruj koyacağım.
Bak burada bay baylar var.
Ben yapacağız yapacağız bak.
Yok yapmayalım biz onu. Bak bak ne diyor.
Bak. Ne yazıyor bak bak.
Ne yazıyor?
Mi yazıyor.
Mi. Hı.
Bak bak.
Bakayım.
Bak.
Şey ben siliyorum ama.
Hadi.
Kız ne yapayım? Seviyorum pijama. Gereksiz demeyin. Çok... Aa, dur güneş.
Hadi anne hadi.
Yok oğlum.
Hadi.
Rengim ya. Aşkım şaka bir yana ne yapayım? Seviyorum ben de. Yani ne yapayım? Seviyorum. Mutluyum. Hoşuma gidiyor. Bir de pijama ben yani pijama ben yani aşk, anladın mı? Yani çok seviyorum. Yüzük, pijama, güller, bunları çok seviyorum. Yapacak bir şey yok. Her insanın sevdiği bir şey vardır değil mi? Şimdi makyajımı temizleyeceğim. İki tane mi geldi? Bir tane, bir taneymiş bu iki böyle. Şimdi bakın güneş koruyucumun güzelliğini şöyle bir yüzüme süreyim de size göstereyim istedim, tamam mı? Bu elli faktör yazıyor. Öyle yazmak zorundayız prosedürler gereği ama elli üstü. yetmiş net. İnanılmaz bir güneş koruyucu. elli milim bu arada böyle ve şu anda application'da lansmana özel indirimde. Durun makyajımı silip hemen geliyorum aşkım. Bir de tonik pedimi yaparım o arada. Bak.
Şöyle güzelliği iyice süzülmüşüm. Ne güzel ürün yapmışım. Tabii kız herhalde önce ben eriyecek, sonra insanlar görsün. Dur geliyorum. Kızlar, makyajımı temizlerken ya cilt güzelliği çok önemli aşkım. Koku çok önemli. Bunları çok çok seviyorum yani. Size muhteşem bir haber vereceğim. Ee, inanılmaz bir indirimde Epe özel. Bakın keratin sütü, Madarice ve aloe vera özlü muhteşem sabun. Bu set aşıklar. Ya bu en çok sevilenler yani biliyorsunuz bu üç yüz elli dokuz T L yerine iki yüz on dokuz T L Epe özel, kargoda ücretsiz. App'in linkini bırakıyorum. Koruyucu da lansman fiyatında biliyorsunuz. Şu üçü bak, sabun yap, Madarice sür, bebeksin. Bu saç dostu zaten. Kargo ücretsiz iki yüz on dokuz T L'ye düştü. Bedava. Sınırlı stok, bilginiz olsun. App'in linkini bırakıyorum. Acele edin. Hatta linki bırakayım. Durun geliyorum. Ben aşığım biliyorsunuz. Neye aşığım? Şu tonik pede aşığım. kırk gün gidiyor. Bu muhteşem bir gözenek sıkılaştırıcı. Asla gözenek problemim yok. Sabunumun pirinç özlüsüne de aloe vera özlüsüne de aşığım. Üzerine beyazlatıcı leke kremi, en son Madarice'ımı. Bunlar benim günlüğüm yani. Her gün yapıyorum. Sabunumu yaptım. Tamam mı? Üzerine beyazlatıcı leke kremi, en son Madarice. Her akşam tonik ped, üzerine beyazlatıcı, üzerine Madarice. Bunlar benim rutinim yani aşkım. Olmazsa olmazlarım. Ve bu makyaj temizleme mendili hep söylüyorum size. Seyahatlerde her yerde ve keratin sütüm yani. Kokularım, rolonum ya her şeyim aşkım ya. E, Madagaskar yani bu biliyorsunuz bizim kızlar öyle söylüyor. Bak bu ne mesela? Bunlarsız ben cildim pütür pütür olur ki. Makyaj tutmaz ki benim cildim. <clears throat> Hele şu çantana at, nem nem böyle cildin kuru olmuyor. Bak mis. Kolyem, su yolu kolyem e, bornozuma takıldı. Diamond'a onu gönderdim. Kız bu ne altını Şule?
İşte onu bilmiyorum.
Türkiye Cumhuriyeti yazıyor üstünde. Bu ne altın oluyor? Türkiye Cumhuriyeti yazınca. Kız hatırlıyor musunuz? Engin bana en son şey çiçeklerin arasında altınlar yollamıştı hani bir sürü. Kolye yapmıştım böyle, bunu boynuma asmıştım. Saçıma böyle toka yapıp gezmiştim. Bunlarla uyumuştum falan hatta ya.
Evet.
Bunlar hala duruyor Şule. Bunları ben ne yaptım biliyor musunuz? Bak Allah biliyor, Şule burada biliyor. Hep kızlara dağıttım. Bir tanesi takipçim, bunu ben böyle boynumda uyuyordum böyle sabahları falan.
Aynen öyle.
Evde böyle geziyordum ya çır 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 çır. Takipçim yazmıştı bana. Ona çok üzülmüştüm. Dilara ile ona yollamıştım. Diğerleri duruyor mu? Bu Türkiye Cumhuriyeti'ne bir de bu ne?
Evet, o da var.
Bir ne? Bu riyal falan herhalde.
Euro parası, evet. Bu ikisi altın ama ha.
Bunu ne yapalım Şule ya? Ben yine onu kızlara dağıtacağım ki kesin.
Evet.
Zaten azalmış bayağı yani. Azalmış Şule.
Dağ, evet dağıtı dağıtı.
Ben bununla nasıl uyudum şöyle? Ha? Ben üç dört gün bununla <laughs> bir fiil uyudum. Bak bayağı azalmış ama şöyle bunlar. Ha?
Evet, farkındayım.
Dağıtmışım. Zaten bir tane koca kelle sana verdim. Bir tane mi iki tane mi? Nergis'e, Esra ablaya, Müge'ye. İş yerinde kızlara falan verdim mi?
Bunun içinden bir tane tam, bir tane yarı, bir tane çeyrek bana gitti.
Götürdüm mü? Oo Şulem daha ne olsun aşkım.
Vallahi.
Kız bir ara uyuyor mu? Buna sabah uyandım, saçım başım hep buna yapışmış falan filan. Ama neyse Şulem dağıtırız yine. Güzel aşkım, kazanıyorsun, vereceksin. Sen verdiğinde Allah da sana verecek. Doğru mu Şule? Göz hakkı diye bir şey var aşkım. Bunu böyle takarsın çalışanların evde. Seni çok sevseler de en çok sevenin nazarı değer. Doğru mu Şule? Çünkü mutlu oluyor. Seni seviyor, mutlu oluyor mu aşkım? O göz, göz hakkı yani, anladın mı? İstiyor, vereceksin. Ne olacak? Çalışıyorlar aşkım. Herkes çoluğu çocuğu için çalışıyor. Biz de öyle bak kazanıyoruz. Onlar da kazansın, ne olacak?
<laughs> Buradakini.
Evet. Ne Şulem söyle.
Ya buradakini de buraya ekledim.
Bak aşkım şu vazgeçilmeziniz olur. Söylüyorum bak yani. Bu muhteşem. Güneş koruyucum efendim. elli faktör falan değil. Mecburi öyle yazılıyor. Net yetmiş faktör. Bak asla yağlı bir dokusu yok. Kokusuna aşık olursun, tamam mı? Aynı zamanda cildini nemlendiriyor. Bak emilimi muhteşem. Bak. Bak. Oh. Çocuğunu sür. At çantana bak, yumuşacık oluyor. Cildin kadife gibi oluyor. Bak. Bekle. Bak. Görüyor musun? Emilimine bak.
Prada. Seni bu dünyada en çok kim sever? Ben tabii ki. Seni bu yerlere göklere kim sığdıramaz? Ben tabii ki. Seni bu dünyada en çok kim sever? Ben tabii ki. Seni bu yerlere göklere kim sığdıramaz? Ben tabii ki. Ben tabii ki.
Seni bu dünyada en çok kim sever? Ben tabii ki. Seni bu yerlere gö- o kadar güzelsin ki. Seni iyi ki doğurdum, biliyor musun? Benim en sevdiğim insan, en sevdiğim arkadaşım, dostum sensin. Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
İyi ki varsın annem. Seni bu dünyada en çok kim sever?
Sen.
Seni, beni, seni çok seviyorum.
Ben. Ben de seni.